Herkese merhabalar. Bugün sizlere karpuz çilek frozen yapıyorum. Şahane lezzetli olan bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Hadi hemen yapım aşamalarına başlayalım. Evet, karpuz çilek frozen için dondurulmuş çileğe ihtiyacımız var ve dondurulmuş karpuz dilimlerine ihtiyacımız var arkadaşlar. Öncelikle şöyle yeteri miktarda dondurduğum çileklerimi ben şu şekilde meyve sıkacağımın içerisine koyuyorum. Eğer ki meyve sıkacağınız yoksa rondoyla da olur arkadaşlar. Rondoyla da çekebilirsiniz. Şimdi içerisine yine dondurulmuş karpuz parçaları atıyorum. Böyle don şeklinde. Şöyle ben 3 parça yeterli olacak. Ve şu şekilde beyaz bir top dondurma kullanıyorum. Ardından içerisine soğuk sütümü ekliyorum yeteri miktarda. Süt miktarını ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar kıvama göre. Şimdi ben yaklaşık 1,5 su bardağı kadar kullandım. Ve içerisine şöyle bir miktar buz koyuyorum ki çok lezzetli olsun. Böyle buz gibi bir frozen içelim. Şimdi kapağını kapatıp makinemi çalıştıracağım. Şimdi şöyle bir kıvamına bakmak istiyorum. Evet. Biraz katı kalmış arkadaşlar. Çok katı istemiyoruz frozen'da. Şimdi şöyle yaklaşık yarım çay bardağı kadar daha içerisine doldurdum. Ve tekrar makinemi çalıştıracağım. Daha sonra bardağıma dökeceğim. Evet, öncelikle bardağımı şöyle çikolatalı sosla güzelce süslüyorum. Bu aşama size kalmış arkadaşlar, süsleme aşaması. Ben çikolatalı sosu sevdiğim için süslüyorum. Ardından içerisine hazırladığımız frozen'ımı şöyle bir sallayıp aşağı indiriyorum hepsini. Kıvamı ve rengi şahane. Şu şekilde bardağıma dolduracağım. Evet, bu şekilde hazırladım ve üzerine şöyle ben krem şanti ekliyorum. Karpuz çilek frozen'ım hazır arkadaşlar. Üzerine pipetini takarak servis edebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok güzel olan bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.